Zaman insanın içini ince ince kemiren bir hastalık gibidir demişti babaannem. İnsan düşmana ihtiyacı yok. Zaman silindir gibi geçiverir insanın üstünden. Dümdüz eder her yeri. Peki ya hasret? Peki ya hatıralar? Onlar da mı düşmandır insana?
Mete! Mete buraya gel çabuk. Mete!
Ne oldu anne?
Bu müziği sen mi açtın?
He, bir müzik dinleyeyim dedim.
Bir müzik dinleyeyim dedin. Çabuk git kapat şunu, sonra da yürü ödevlerini yap.
Niye anne?
Mete yürü git ödevlerini yap dedim sana. Hadi.
Niye kızdın ki şimdi?
O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yâre dağlar kadar. Bir şarkıyı mesela. Bir şarkıyı neden dinleyemez insan? Neden içine çöreklenir kalır bir hatıra? Yutkunamadığı kocaman bir lokma gibi oturur boğazına. Neden bir gece gibi çöker insanın üstüne hatıralar? Gözünü kapattığında geçmişin o en güzel yılları gelip neden kaçırır uykularımızı? Ben Asuman. Ramazan'ın Asuman'ı. Asuman Kaya. Bir zamanlar coşkuyla koştuğum bu bozkır, mutlulukla gezdiğim bu sokaklar şimdi acı veriyor bana. Bilmezdim ben şarkıların bu kadar acıttığını. Bilmezdim hatıraların insanın içine bir kor gibi düşüp cayır cayır yaktığını.
Yüce dağlar size var mı? Sararım, sararım.
Özlemek.
Yar yitirdim.
Benim nasibime düşen hep özlemek oldu. Bir de uykularımı kaçıran o hasretler.
Ölem ben, ölem ben.